Kültürel miras üzerine çalışıyorum, mimarım. Aslında lisans eğitiminden sonra yüksek lisans ve doktora çalışmamı ağırlıklı olarak sanayi yapılarını yeniden kullanımı ya da onların miras meselesi üzerine çalıştım. Haliç Tersaneleri ve ardından İstanbul'daki sanayi yapıları üzerine. 10 yıldan daha uzunca bir süre Kocaeli Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde görev yaptım. Barış imzası nedeniyle KHK ile atılana kadar üniversitede görevliydim. Bir yandan da farklı mimarlık yapma pratikleri, toplum halk yararına mimarlık üretim biçimi, miras, ortak değerlerin sürdürülebilirliği meselesi, bunun felsefesi. Aynı zamanda da Kocaeli'nde çalıştığım süre boyunca Gölcük bir deprem yerinde nasıl bir yerleşim var, kırsal miras gibi konularda çalışma durumum oldu. Onun dışında Kocaeli Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nda bir kurucu üyelik ve orada görevim de oldu. Dolayısıyla bölgeyi tanıma imkanı da kazanmış oldum. Çeşitli araştırma projelerinde ve uygulamalarda da yer aldım. İşte seka Fabrikası gibi Kocaeli'nde ya da Silahtar Elektrik Fabrikası gibi bu şekilde çalışmalar yürütmüş oldum. Şimdi genel olarak hani korumada da çok kullanılır İtalyanca bir ifade olarak, işte caso per caso, her durum kendine özgüdür diye. Hatta bunu sağlık alanından da söylenir. Hastalık aynıdır ama her bedende o hastalık başka şekilde tezahür eder. Buna en güçlü örnek belki kanser söylenebilir. Kanser vücudun içerisinde metastas edebilir, hareket edebilir. Bazı insanlar kanserden sonra hayatlarına dönebilirler. Bazı insanlar çok kısa sürede hayatlarını kaybederler. Yani bir vücuttaki hücrelerin savaşı başka şekillerde karşılık bulabilir. Bir sürü dış etmen de vardır. Aynı şekilde eski yapılar da öyle. Zamanın getirdiği bütün olumsuz etkiler, yani çevre koşulları veya kullanan kişilerin yaptığı etkiler, türlü bütün etkiler farklı biçimlerde tezahür eder. O yüzden de her birine kendisine özgü bir şekilde çözüm önermek, sorunların ne olduğunu tespit edip onlara ilişkin yaklaşımda bulunmak gerekir. Fakat yani içinde bulunduğumuz politik ekonomik süreçler kültürel alanları da bir Ticari değer kazanmasına yönelik bir ayrıcalıklı yaklaşım, ayrıcalıklı bir kazanım elde edilmesine yönelik olduğu zaman orada koruma kullanım dengesinden ziyade ne kadar fazla para kazanılır. Hatta artık son dönemlerde maalesef Türkiye'de çokça ihya denilen rekonstrüksiyon uygulamalarıyla yeniden inşa yapma halinde işte imar hakkı elde edebilmek ya da eldeki eksik bilgiyle, veriyle yeniden ortaya bir şey koyabilmek gibi bir dolu çeşitli yol yöntemde izlenebiliyor. Çok sakil görüntüler çıkıyor tabii. Çünkü eski dokunun yanına onu çok ezen bir şekilde yepyeni bir yapı elde edilmesi aslında korumayla doğrudan ilişkili bir şey değil. Yani tarihin yeniden üretimi. Tabii bunun çok ideolojik tarafı da var. Yani ulus devlet oluşumları sürecinden itibaren kültürel mirasa yaklaşımın insanları birbirine bağlayacak bir ulus fikrinin oluşması için de kullanıldığını, işte kapitalist modernite projesinin kültürel mirasa yaklaşımında o miras değeri üzerinden bir değer elde etme, ticari değer elde etme ya da başka tür değerler elde etmek üzere yapıldığını biliyoruz. Türkiye'de de bunun çokça uygulamaları var. Arkeolojik alanlarda, doğal alanlarda, doğal sit alanlarında, tarihi alanlarda böyle yaklaşımları da rastlıyoruz. Onlar kimi zaman basına yansıyorlar kötü örnekler olarak. Tartışmalar oluyor bir şekliyle gibi. Çokça bu yeniden işlevlendirme konuları da aslında kültürel miras hepimize ait ortak bir değer olduğu için mülkiyeti kime ait olursa olsun herkesin ondan faydalanabilmesi gerekiyor. Ama çok yüksek bedellerle girilebilen, edilebilen yerler haline getiriliyor. Ücretsiz olması gereken müzelerde çokça para toplanabiliyor ve onlar maalesef tekrar o kurumun iyileştirilmesi için geri dönmüyor. Temel ihtiyaçları bile giderilmiyor. Bu bir kültür politikası meselesi. Yani kültürel varlıklara ne şekilde bakıyoruz? Onları, onu üreten toplulukların ve gelecek toplulukların faydasına nasıl sunuyoruz? Oradaki dengeyi nasıl sağlıyoruz gibi konuların üst ölçekten o yapı ölçeğine kadar tanımlanıyor, tartışılıyor olması önemli. Bununla ilgili koruma kurulları, kültürel varlıklara bakan çeşitli yasal 2863 sayılı yasa var örneğin ama onun peşine 5366 sayılı bir yasa var. O da yıpranmış yerlerin daha hızlı bir şekilde projelendirilmesi, uygulaması için yapılmış ve iki yasanın çeliştiği noktada olan, hatta yenileme kurulları kuruluyor onun üzerine. O yetmiyor, onun üzerine bir 6306 sayılı afet yasası çıkıyor. Acele kamulaştırma olanağı veren kurumlara bir yasa daha var. O yasa da çok daha büyük müdahaleler yapıyor ve yasalar çelişiyor. Kurumlar Bu alanda çalışan uzmanlar, meslek insanlarından oluşması beklenirken bakanlık tarafından artık uygun kişiler tarafından oluşturulan kurullar oluyor. Kurullar kimi zaman çok alanında çalışmış kişiler bile olsa sadece projeye onay veriyorlar ama uygulamayı denetleme koşulları yok. Eldeki bütçenin çok hızlı bir şekilde kullanılması gerekiyor. Denetim çok olmuyor. İşte sonra onun metraj keşfinin hazırlanmasına, ihale süreçlerine, o ihalelerin gerçekten açık, şeffaf olabilmesinden, o bütçelerin doğru kullanılmasından böyle imzacı meslektaşların olduğu, işte o tür ihaleye katılması uygun olmayacak nitelikteki firmaların katıldığı, o ihalelere girdikleri ve de haksız kazanç elde ettikleri ve kötü uygulamalar yaptıkları, daha zarar verdikleri şeylerle de karşılaşıyoruz. Artık son zamanlarda maalesef hiç izin alınmadan, yine basına yansıyan konulardan biri Çırağan Sarayı'nın önüne bir düğün için gecekondu biçiminde yapılmış çok niteliksiz bir ek yapı olduğu örneğinde olduğu gibi meslek odasının sorduğu, izinsiz alındığını tespit edildiği, kurulun hiçbir şikayet edildiği halde faaliyete geçemediği, yani bir işlem yapamadığı, yapmadığı örnekler gibi neredeyse hiç izin bile alınmaksızın böyle işler de yapılabiliyor. Bu da yine yani kültür politikasıyla genel anlamdaki politik süreçlerle, siyasetle çok yakından ilişkili olarak karşımıza çıkan bir sorunsal. Kültürel miras konusundaki ölçek önemli bir mevzu tabii. Yani hani korumanın nerelere el attığını ve nasıl gelişine bakarsak işte önce tek yapı ölçeğini, sonra Dünya Savaşları'ndan sonra çevresiyle birlikte ve sonra artık o işlevini yitirmiş ya da tamamen azalmaya başlamış olan kırsal mirastan endüstri mirasına, modern mirasa kadar yeni miras değerlerinin tartışıldığını görüyoruz. Fakat bu gerçekten üst ölçekteki bir politikayla ve ona ilişkili olarak kentsel planlamayla da çok ilişkili bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Yani bugün kırdaki nüfusun kent lehine gelişiyor olması ve artık kentlerde çok da fazla insan yaşıyor olması, bir yanda da hani o üst üste yaşamın getirdiği bir durum. Sonra kent içindeki o çok katmanlılık meselesi, Yani kentsel arkeolojide çok karşımıza çıkan bir mesele bu aynı zamanda. Bir de hani sadece bir yapıyı sürekliliğini sağlamak ve onu yaşatmak değil, onun bütün çevre ilişkileri, diğer yapılarla ve dokuyla ilişkisi gibi durumlar var. Bazen bütün bağlarını yitirmiş, yani kendi hani konteks dediğimiz o çevresindeki bağları, bağlamı, ilişkiselliğini yitirmiş bir yapıyı, kalıntıyı tek başına korumak da çok şey söylemiyor. Özellikle somut olmayan değerlerine ilişkin. Çünkü bunlar somut fiziki varlıklar olarak somut olmayan verilerin aktarılması için bize bir yol göstericiliği taşıyor. Onu var edenler, onu oluşturanlar, o süreç boyunca geçirdiği şeyler, o sıradaki bütün toplumsal dönüşümler, siyasetten kültürel anlama kadar, inançtan diğer bütün değişimlere kadar onların tezahürü olan yerleşimlerden söz ediyoruz. Eğer bunlar bütüncül olarak ele alınmıyorsa, yani parçacıl bakılıyorsa o zaman söylediği şey de çok az oluyor. Yani yaklaşım çok önemli bu noktada. Yaklaşımla ortaya ne konmak istediği, yani amacın ne olduğu, kime hizmet etmesi beklendiği, kimlerin bundan yararlanacağı, ne şekilde yararlanacağı gibi sorulara yanıt vermek ve bunun da böyle uzun süreli bir mevzu olduğunun farkında olmak gerekiyor. Yani işte seka örneğinde konuştuğumuz bir meseledir bu. Yani bir bilim merkezi, kağıt müzesi yapılıyor, alanın park olarak kullanılan bölümleri de var. Fakat alanın bütününe ilişkin durumu parçacıl olan işlevler üzerinden okumak, onun kent için olan tarihini daha yaşayan bir şekilde anlatabilmek gibi kaygıları gütmek gerekiyor ve bunun üzerine düşünmek de lazım. Çünkü uzun vadeli süreçlerde, özellikle de büyük ölçekli uygulamalarda bunlara dikkat etmeksizin yapılan işler eldeki bazı imkanların da kaçırılmasına neden olabiliyor.